Üç.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Çok popüler olan Minecraft'ı kaç gündür sizinle ve oynamak istemiştim. Ve şimdi oynuyorum sonunda. Hep istediğim şey. Bu arada köydeyiz çünkü ben oynarken köydeydim. Anne gözükebilirsin, bir şey olmaz.
Zaten baban kapadı.
Evet arkadaşlar, kapandı biraz çünkü annem geçti. Daha yeniden doğdun sen. Burada da... Baba gece oldu. Baba yanına geliyorum, gece oldu. Baba uyu, gece oldu. Yanına geliyorum, gece oldu. Git şuraya. Kapat kapıyı. Baba köyü uyandırabilirsin. Baba ben şu anda...
Ee, sen niye yattın? Ben? Bu kim?
O ben değilim. <clears throat> Ben yatabiliyorum köylüyü kaldırırsam.
Ben oraya yatabiliyor muyum?
Köylüyü kaldırman gerekiyor.
Köylü kalkar mısın?
Bu arada köyü şu anda boğulmuş zombi basıyor.
Hadi ben uyudum, sen de uyu hadi.
Köyü boğulmuş zombi basıyor baba.
Hadi uyu.
Köyü valla bütün zombiler basıyor şu an. Vuruyor.
Kaldır şunu. Ya kalksana.
<laughs> O sırada ben.
Oynam oynamıyorum tamam gidiyorum.
Ya baba ya bir şeyler yapıyorum ama. Önemli şeyler bunlar. Ha, çuval varmış. Çok iyi. Çuvarı ne?
Yemedim kızlarından onlar. Hiç mi?
Bir tane yedim, Mete iki tane yedi.
Ben yemedim.
Neden?
Ben çok sevmiyorum. Ne?
Soğuk sandım.
Ne soğuk olsun.
Tamam baba ben uyuyorum. Kalk sen.
Ne yapıyorsun ya?
Az kalsın yatağı kıracaktım. Tamam baba. Yanına geliyorum baba, sabah oldu. Baba buraya ben senin komşunum, yanındakiyim.
Merhaba.
Ben direkt geldim.
Benim hiç eşyam evde ya.
Oo, dışarı gelme. Dışarı gelme. Dışarıda çok fena şey var.
E, gündüz de mi var bunlar?
Evet, bunlar gündüz ölmeyen zombiler. İyi ki demir gol.
Ben, ben nerede öldüm acaba? Benim çantam nerede?
He?
Ee, demir golemimiz çok fena kötü durumda baba. Demir golem ölmek üzere.
Demir golem ne?
Demir golem bu. Gel baba şeye gidelim, piramide.
Ne yapacağız orada?
Piramitte eşyalar oluyor ama bomba da var piramitte. Baba gel.
Ne taraftasın?
Piramit.
Piramit ne tarafta?
Bak şuradaki yapı. Kapısı, kapısı kumla kaplanmış. Gel.
Deve var. Deveye binebiliyor muyuz? Ben benim ne benim kılıcım da yok, hiçbir şeyim yok.
Biniliyor. Tamam ama gel. Bir şey yok burada, gel. Piramitte bir şey yok. İçeri gel. Bak sakın bak direkt atlama, tamam mı? Çünkü bomba var. Bak bir tane ben bak bir tane kaya var, tamam mı? Kayaya basarsan bombalar patlıyor, tamam mı? Kayaya basarsan bombalar patlar, tamam mı? Kayaya basma. Hayır baba orayı kırma. Bak benim olduğum yere atla, üstüme. Sakın sakın kayaya basma. Kayaya basarsan ölürüz. Neden mi? Bomba var çünkü. Ben şunu kırayım.
Ne var burada şimdi, bunları alayım mı?
Al, al. Altın var.
Çür çürük et var.
Altın var baba, al. Çürük etleri alma. Diğer hepsini al. Oha. Baba çok iyi.
Altın külçesi, altın külçesi.
Çok iyi noob çıktı içinden.
Ne çıktı?
on dört yeni karakterin kilidi açıldı.
Seninkinden altın çıktı.
Altın
Ben zenginim.
altın külçesi.
Baba sanırım birisinde bomba patlıyordu.
iki.
O yüzden hepsini kıracağız.
Altın külçesi.
Baba direkt hepsini kır, tamam mı?
Altın külçesi. üç. Alt, altın külçesi. dört.
Baba zengin olduk.
Altınlar benim ki senin değil.
Altın.
Ya.
Barut var. Barut lazım olur mu?
Neyse at, benim at zırhım var.
iki yeni karakterin kilidi açıldı.
Atları takılan zırh var bende.
Barut lazım olur mu? Barutları alayım mı?
beş.
Aa, ben ben kitap buldum.
Barut.
Al oğlum oku.
altı. altı. Deri.
Deri var bir de. Derileri alayım değil mi?
Derileri al, deri zırh yapılıyor deriden.
dokuz yeni karakterin kilidi
Altın çıktı
Çürük, çürük
açıldı.
bana.
etleri almıyorum.
Oyuncu bilgini.
Yok, çürük etlere de ihtiyaç oluyor.
Tamam, ne yap, nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Direkt kır şunu. Dur. Ama şunu da kır bir. Şu sandığı da kır. Ben nasıl çıkacağımızı biliyorum. Her yere basabiliriz şu an, dur.
Basayım mı buna?
Baba bak şöyle çıkacağız. İzle. Blok koya koya çıkacağız. Baba sen de blok koy.
Ama bende blok yok.
O zaman kır blok. Ben sana atarım, tamam mı? Ben sana atarım, sen beni bekle. Ben vardım bile.
Dur biraz baba beni bekle tamam mı biraz? Ben sana atacağım birazdan bir ok. Evet <laughs> arkadaşlar piramide girdik. Şimdi piramitten çıkıyoruz. Ben babama eşya atıyorum. Çünkü babamın şey, çıkmak için şey yoktur. Yanlış yere bastım. Ha, kırabilirsin.
Ben kırayım bunları.
Ben sana atıyorum yok. Gitmedi. Baba atıyorum. Baba atıyorum. Sen çıkmaya çalış.
Dur var.
Dur. Ben sana ilk atayım, sen sonra çık, tamam mı? Gitti. Al. Bak koydum şuraya. Al yirmi bir tane yeter, çık yukarı. Bekliyorum bak seni burada. Koy. Koy koy çık. Ben bak.
Nasıl koyuyorduk?
Ama bak. Tamam bak bana ver, ben seni çıkarayım.
Nasıl koyuyorduk söyle ama neye basıyorduk?
Dur. Yanlışa bastım. Şunu.
Koymuyor.
Çünkü sen yanlış yerdesin. Boştasın şu an. Tamam şimdi koy. Ama atlayacaksın koyduğunda üstüne. Ama ben seni bekliyorum. Çok az kaldı. Kafan çarpmaz, merak etme.
Çarptı.
Heh. Ben kırayım şurayı. Tamam ben kırıyorum. Kırdım. Tamam hadi gel. Çok az kaldı. Tamam hadi gel. Bir daha buraya gelmeyiz artık.
Nereye gideceğiz? E, gece oldu galiba.
Gel dışarı çıkalım. Bakalım.
Gündüz galiba. Gündüz çık çık.
Dur. Burayı ben biraz araştıracağım.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben buranın yukarı katına çıkacağım. Merak etme. Tamam merak ettiğim yer boşmuş. En yukarı katındayım.
Atlayayım mı oradan içeri?
Ben direkt dışarı atladım. Baba atla.
Gel şurada yeşil bir şey gördüm.
Ağaçtır. Neredesin?
Kaktüsmüş.
Hadi köye dön.
Köy neresi?
Eh, az önce gittiğimiz köy.
Ben, ben seni takip edeceğim.
Tam köy şurada direkt.
Neredesin? Seni göremiyorum.
Yanına dön. Ben seni görüyorum.
Nerede?
Yanına dön. Yanına dön. Diğer yana.
İşte o tarafa doğru yürü. Bak gördüm bile.
Ben görmüyorum. Sen nereden görüyorsun beni ya?
Adından belli oluyor, ben geldim. Çek miyat var. Baba istersen biraz pancar mancar bir şeyler topla.
Nereden toplanıyor?
Tarladan pancar mancar bir şey topla işte.
Tarla nerede ki babam, ben bilmiyorum.
Bak tarla var köyde.
E yardım edelim bu insanlara.
Tamam da bizim tohumumuz yok işte. Ama ben büyütebilirim bunları biraz.
Büyüt biraz hadi.
Tamam büyütüyorum. Büyüttüm bile birisini. Tamam diğerini de büyüttüm. Ben biraz ben biraz kemik tozu yapacağız. Baba kuruttun üstüne basarak. Üstüne zıplar.
Nasıl kur, kur, aa, kuruyor mu?
Üstüne zıplarsan kuruyor baba. Üstüne yürüyebilirsin ama zıplayamazsın.
Özür dilerim oğlum.
Neyse bende bir sürü tohum varmış. Bak bize, bak bize bir tane çapa yapsana.
Sab Sabahleyin tarlaya giderken onlara sürerim. Çiftçi geldi bak, benim burn, burnunu sokuyor bana. Ben çiftçi burnunu soktu bana.
Bir tane crafting table var mı baba? Crafting table.
Kızmış galiba çiftçi ezdin diye.
Ne?
Çiftçi kızdı galiba ezdin diye.
Evet kızıyor onlar. Seni köyden, köyden atmazlar umarım.
Ben kim ineği ki öldüm ineği.
Tam öldür içinden ne çıkar. Yersin. Bu arada benim karnım acıkmış. Ben çürük et yiyeceğim. Ne? Benim max düşünce. <clears throat> Ama gerçekten çürük et yedim. Midem bulanıyor.
Öldüremiyorum ki benim kılıcım yok.
Elini öldürebilirsin.
Ölmüyor.
Ölüyor.
Ben nehire gideceğim, biraz yüzmek istiyorum.
Benim acilen nehire gitmem gerekiyor yoksa ben kusarım.
Oo.
Açtım, çürük et yedim baba ben. Suyun altında dolu diye.
Yüzemiyorum. Ay az kalsın ölüyorduk ha. O ne be, sıçan mı o?
Örümcektir.
Senin önünde be. Senin önünde kediymiş o.
Kedi kedi.
Sen ne yapıyorsun?
Ekmek yemek için ekmek alıyorum kendime. Kaçar ki. Kaçar. Çünkü birazdan açlıktan ölür.
Şuna, şuna yaklaşayım da ya.
O demir golem ölmüş.
Öldü.
Ölmemiş.
Start tuşuna bas. Oyun oyun durduruyor.
O oraya bakıyormuş. Ben kafası yok.
Ya benim altınlarım gitti. Al oradan altınlarımı.
O direkt mağaraya düşmüş onlar.
Duydun mu beni?
on altı iki sıfır iki sıfır.
Aa, duydum da ben de öldüm.
Alt, ay, altınlar gitti.
Devran
Değer ne yapacağız?
Suyun üstüne çıkıyorlar.
Suyun üstünden almalıyız şunları.
Ama o şey yine orada, nasıl alacağız?
Ne? Boğulmuş zombi mi? Beni boğulmuş zombi öldürdü. Benimkileri alma. Sakın ekmek.
Bana bir şey vurdu. Aa, aa.
Boğulmuş zombi. Ben hemen alıyorum eşyaları. Çünkü bura boğulmuş zombi köyü. Haberin olsun. Bizim köy
Şimdi ben canımı nasıl artacağım? Vuruyor sana, kaç. Kaç. Kaç kaç.
nasıl koşuluyordu unuttum ben.
Aldım eşyalarını.
Almadım bütün hepsini.
Hayır.
Dur kitabı okusana baba, kitabı alıp.
Bir tarafından kaza ortası.
Kitabın içinde bir şeyler yazıyordur illa.
Gece oluyor galiba.
Baba hemen hemen kitabı al. Diğer eşyaları da.
Kitap hangisi?
Kitap büyülü kitap, böyle parlıyor.
Nerede ki? Bu mu?
Keşke oltamız olsaydı.
Bu mu?
Yok o başka şey. O zırh. Şey zırhı ama at zırhı.
Gece oluyor, ben gidiyorum.
Ay baba gitme, beni bekle.
Ama korktum.
Gel gel, bir şey olmaz. Ben kitabı alıp geldim.
Ama ölmek istemiyorum.
Ölmezsin, gel sen gel. Ben eşyaları aldım bile. Ama bana yardım et. Çünkü bu bulmuş zombinin oraya geldim. Bu arada bir tane, birkaç tane sandığımız oldu. Haberin olsun.
Bir yeni karakterin kilidi açıldı. İncele.
Olmuş. Ah ah.
Bir yeni karakterin kilidi açıldı.
Kaç? Patateslerim kaldı. Yok, altınlarmış onlar.
Bir yeni karakterin kilidi açıldı.
Altınları alıyorum, gidiyoruz. Tam altınları da aldım.
Öldüm gitti, her şey gitti de yine kaldı.
Oyun menüsü.
Ben eve girip kitabı okuyacağım.
Gerçek değil herhalde.
Oku kitabı hadi bakalım.
Menü.
Ay.
Tamam okuyorum.
Ay buraya ben yatıp.
Bu ne?
Hadi sen.
Bir oyun oyununda gece açıldı.
Ya ben bunu biliyorum, biliyorum. Burada ben bunu gördüm.
Herhalde.
<laughs> Çok güzel.
Çok da görmüş yok. Senin çünkü acılı şey yemiş. Yapaydır herhalde bu.
Yo, yapay değil.
E, hadi oku kitabı hadi.
Okuyamıyorum.
Nasıl okuyorsun?
Ya nasıl okunuyor bu? Nasıl açıldığını bilmiyorum. Nasıl açılıyor?
Hadi ben uyuyorum da sen git uyu hadi. Sabah okursun. Saat kaç oldu, hadi yat.
Evet.
Hadi be.
Ama okunmuyor ki bu.
Tamam da ben...
Hadi uy- ne bak uykum geldi hadi.
Tamam gelsin. Dur ben de senin yanına yatak getireyim.
Sen de yat hadi. Ya sen bir git orada yat, kaldır çiftçiyi. Kalk de. Aa niye kırdın?
Senin yanına götüreceğim.
Yer yok ki benim yanımda.
Var. Zombiler geldi vallahi.
Aa,
Bu arada köylüler zombi oluyor.
hadi hadi.
Tamam da dur. Nerede yatak? Tamam. Ya dur envanteri oluşturuyorum. Hı. Yakında canavar varmış baba, uyuyamıyorum. Yani bence yakınında canavar yok benim. Baba yatağını kırdım senin. Baba uyuma. Baba sabah oldu sabah. Şaka yapıyorum tabii.
Aa,
Canavar var diye uyuyamıyorum ben. Sen de uyanamıyorsun. Sen de sabah olamıyorsun gel.
başım ağrıyor. Niye uyuyamadı? Uyu, e, niye sabah olmadı?
Çünkü zombiler yüzünden uyuyamıyoruz. Yakında canavar var diyor hep. Şunları öldürmeliyiz bir mis gibi.
Ben öldüremem.
Demir golem umarım ölmemiştir.
Benim yok, kılıcım yok benim.
Ben okla öldüreceğim. Oraya zehirlenirse sana vurursa. Acilen öldürmeliyiz şunu. Bunun yüzünden uyuyamıyoruz. Oraya bana açlık, oraya bana açlık zehri verdi bu. Bana açlık zehri verdi.
Öldürdük ya. Ölmüyor ya.
Ölecek. Arkamdan gerisi haber ver. Demir golem ne yapıyor orada?
<clears throat>
Demir golemin ben bir yanına gideyim. Demir golemin bir şeyleri oldu. Demir golemi öldürelim. Bu bir şey yapmıyor artık. Demir golemi artık öldürme zamanı geldi. Ben demir golemi öldürmeye kalkmıştım.
Ben yaklaşmam ona vallahi.
Ben yaklaşırım.
Geliyorum oğlum, kurtaracağım seni.
<laughs> İki kalbim kaldı.
Kurtaracağım seni oğlum.
Oo!
on altıncı ikiz Ömür.
Benim tekte aldı Devran.
Kaç yaşında oyuncu bilinir?
Güzel bir canım vardı.
Yürü gel şunu mahvedelim, yürü.
Nerede oğlum?
Gel lan buraya.
Bak şurada zombi öldürüyor.
Bana bir şey vurdu. Bana bir şey vurdu. Ne vurdu?
Hoca Hamsi Bey'dir.
on altıncı ikiz ikisi
Zombiymiş.
Aha burada da zombi varmış.
Demir Ören tarafından
Normal zombi bak.
Bana bir şey oldu ama.
Aç, açlık zehir vermiş sana.
Ne yapacağım ben şimdi?
Kaç. Ben yanına gidiyorum o, o veletin.
Şu şeyleri alayım bari, senin şeylerini.
Ha, eşyalarımı al da ben şu veleti öldürmeden duramam.
İki yeni tarihinin kilidi açıldı.
Gel kanka sen.
Bir yeni tarihinin kilidi açıldı.
Sen öldürmeden duramam. Gel oğlum sen gel.
Bir, değil.
Gel. Gel.
Sen kimle dans ediyorsun lan?
Gel.
Değil mi? Öldürdün Devran onu.
Yes. İçinden iki tane daha. İçin, içinden sadece iki tane büyük çıktı.
Ah kılıç var burada, kılıç alacağım.
Oha. Benim de o. Kitap nerede?
Değil.
Baba kitabı okumaya çalışsana.
Ben kılıçla şimdi onların hepsini darmadağın edeceğim.
Baba şu anda bizi iskelet sardırıyor. Haberin olsun, ben kaçtım.
Tahta kılıç.
Baba iskelet sardırıyor sana, kaç.
Pancar. Oyuncu bilinir.
Bana eski eskiye saldıramaz onun var ya. Nerede hani?
Ama creeper sardırıyor. Baba bizim evi bulamadım. Baba bizim evi. Bu da bizim ev değil. Bizim evi bulmaya çalışıyorum baba. Bizim ev değil. Baba bana sataşıyor iskelet.
Gel lan buraya, nerede? Nerede o şerefsiz? Pardon arkadaşlar, kötü kelime kullandım. Bir